Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere Hollanda'nın Türk vatandaşlarına sağladığı avantajlardan bahsedeceğiz. Diğer ülke vatandaşlarından avantajlı olduğumuz noktalar var ve bu videoda sizlere detaylı olarak bunlardan bahsedeceğiz.
Videomuza geçmeden önce arkadaşlar, eğer Hollanda'da çalışmak istiyorsanız ya da yurt dışında farklı ülkelerden birinde çalışmak istiyorsanız bu konuda bizden destek alabilirsiniz. Peki bizden danışmanlık almak istediğinizde hangi konularda hizmet veriyoruz? Sizler için Avrupa standartlarında profesyonel bir CV hazırlıyoruz. İsterseniz İngilizce, isterseniz Almanca arkadaşlar. Ayrıca motivasyon mektubunuzu da yazıyoruz. İş başvurularında bu motivasyon mektubunu kullanabiliyorsunuz. Sizin adınıza iş başvuruları da yapıyoruz ve iş başvurularınızı nasıl devam ettirebileceğinizi de gösteriyoruz. Bununla kalmıyor. Vizeler hakkında sorularınız varsa da bunları cevaplıyoruz arkadaşlar. Bütün bu danışmanlık hizmetlerinden faydalanmak ve bu konu hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız aşağıya mail adresimizi bırakıyoruz. Bizlere mail atarsanız gün içerisinde cevap veriyor olacağız.
Hollanda'nın Türk vatandaşlarına sağladığı avantajlar neler? Eğer Türk vatandaşıysanız ya da Hollanda'da oturum iznine başvurmak istiyorsanız Avrupa Birliği ile Türkiye arasında ortaklık kanunu bulunuyor.
Bu kanun sayesinde Türk çalışanlar ve aileler için bazen kanunlar daha esnek olabiliyor.
Bu gereksinimler sizin için geçerli mi değil mi? Bu yüzden videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin çünkü bu kanun ile daha az katı kurallar var.
Avrupa Birliği ile Türkiye arasında 1963 yılında ortaklık anlaşması düzenlenmiştir.
Türklere sağlanan kolaylıkları 5 maddede inceleyebiliriz. Birinci maddemiz şu. Oturum iznine başvururken daha düşük maliyetler. Bu ne demek oluyor? Kısaca bir örnek vermek de istiyorum. Türk çalışanları ve aile üyeleri Hollanda'da oturum iznine başvururken genellikle daha az ücret öderler. Uzatma, dönüş vizesi, ikamet belgesine başvururken masraflar daha düşük.
Örnek verecek olursak yüksek vasıflı vize 380 euro iken bu anlaşma sayesinde Türk vatandaşları sadece 76 euro ödüyorlar arkadaşlar.
Dediğimiz gibi bu sadece bir tane örnek. Diğer vize türlerinde de daha az masraflı diyebiliriz.
Yani basit bir şekilde anlatmak gerekirse bu anlaşma sayesinde Türk vatandaşları vizelere daha az ücret ödüyorlar.
En önemli konulardan bir tanesi şu. Partneriniz için oturum iznine başvururken daha düşük yaş gereksinimi var arkadaşlar. Yani Türkiye'den siz sevgilinizi getirecekseniz, bakın partner diyorum, İlla evlilik olmasına gerek yok. Daha düşük yaş kriteri var. Partnerinizi ya da evlendiğiniz kişiyi 21 yaşında değil de 18 yaşında getirebilirsiniz. Yani Türkiye'deki partneriniz 18 yaşında olması yeterli olacaktır. Unutmayın, bu durumda siz ve eşiniz en az 18 olduğunda hiçbir sıkıntı yok. Normal şartlarda eğer başka bir ülke vatandaşı başvuracak olsaydı 21'di ama Türklere sağlanan kolaylık ile 18 ve bu bence gayet iyi.
Şimdi bunu izleyenler diyordur ki 21 yaş ila 18 yaş arasında çok fark yok ki. Bunu neden bu kadar avantajmış gibi anlatıyorsunuz? Biz Danimarka'nın partner vizesine ve aile birleşimine bakıyorken arkadaşlar, Danimarka'nın şartları arasında partnerinizin, yani Danimarka vatandaşı olan kişinin getireceği kişinin, bu durumda o kişi ben oluyorum, en az 24 yaşında olmam gerekiyordu.
Görüyorsunuz ki Hollanda bu durumda bir avantaj sağlamış Türk vatandaşlarına ve alt yaş limiti 18'e kadar inmiş. Buradan anlayabilirsiniz ne kadar avantajlı olduğunu.
Ayrıca benim de 24 olmam gerekiyordu. Yani sen 24 olduğunda ben 22 idim. Bu bize olmuyorken mesela şu anda oluyor ama o zamanlar için bir sıkıntıydı. Bu yüzden Hollanda bizce bu konuda oldukça avantajlı.
Böyle arkadaşlar sonradan gelen avantajları anlamak için birazcık daha konuya hakim olmak ve gerçekten araştırmış olmak gerekiyor. Bunun da böyle bir karmaşık ve detaysal bir noktası var açıkçası. Çünkü 21'den 18'e inen yaş kategorisi çok da önemli değilmiş gibi gözükürken diğer vizelerle karşılaştırdığınızda avantajını anlayabiliyorsunuz.
Gelelim şirket sponsorluğuna. Bazı oturum iznine yalnızca sponsor şirketler başvurabiliyor. Bu kural Türk vatandaşları için geçerli değildir. Bu oturum iznine kendiniz de başvurabilirsiniz. Her ne kadar böyle bir kolaylık sağlanmış olsa da yine de sponsor şirketin sizin adına başvurmasını tavsiye ediyor. Yani tanınmış sponsorun sizin adınıza değil de sizin kendi kendinize başvurabileceğiniz 3 oturum izni var. Onlar da şu: ücretli istihdam, yüksek vasıflı göçmen, son olarak araştırmacı. Dediğim gibi normalde sponsor şirket sizin adınıza başvuruyor ama bu durumda siz kendi kendinize de başvurabiliyorsunuz. Ama yine de böyle bir kolaylık sağlanmış olsa da yine de bunu tavsiye etmiyor. Bu yine size kalmış bir şey.
Buraya kadar izleyip de kanalımıza hala abone olmayan dostlarımız varsa lütfen bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan desteğinizi bekliyoruz. Ayrıca videomuzu beğenirseniz ve kanalımızın bildirimlerini açarsanız çok mutlu oluruz ve sizlerin desteğine ihtiyacımız olduğunu da belirtmek istiyoruz.
Serbest meslek esasında çalışma izni ile Hollanda'ya gelecekseniz puan sistemi yok. Biraz bunu detaylandıralım.
Serbest meslek sahibi olarak oturum iznine mi başvurmak istiyorsunuz? Hollanda şirketinizin Hollanda için önemli olup olmadığını değerlendiriyor. Şirketin Hollanda'ya değer katıp katmadığına bakıyorlar.
RVO, yani biz bunu Hollanda olarak söyleyelim. Hollanda bunu bir puan sistemine göre değerlendiriyor. Bir şirketin minimum puan alması gerekiyor. En güzel kısmı ise şu: bu puanlama sisteminde Türk vatandaşları için geçerli değildir. Hollanda yalnızca iş planınıza bakarak karar verir.
En basit şekilde bakacak olursak arkadaşlar, Hollanda normalde puan sistemiyle değerlendirme yaparken Türk vatandaşlarının başvurularını puan sistemine göre değerlendirmeye almıyor. Sadece iş planınıza göre değerlendiriyorlar.
İş planınıza da bakarken önemli kriterler şunlar. Şirketiniz mali açıdan sağlıklı mı? Şirketiniz Hollanda'ya bir değer katıp katmadığına bakıyorlar.
Şirketiniz Hollanda'nın ekonomisine büyüme katkısı sağlıyor mu ona bakıyorlar.
Serbest piyasada başarılı olur mu, olmaz mı? Bunu değerlendiriyorlar.
Serbest piyasayı ve iş gücü piyasasını aksatıyor mu aksatmıyor mu ona bakıyorlar.
İş planının her bölümünde finansal olarak açıklanma var mı yok mu ona bakıyorlar.
Zaten arkadaşlar şirket kuruyorken şirketle alakalı birçok noktayı değerlendiriyorlar. Bu startup vizesinde de böyle, Ankara Anlaşması'nda da böyle.
Aynen.
Burada gördüğünüz gibi normal şirket kuruluşunda da böyle. Şirket kurarak yurt dışına gitmek istiyorsanız başvurunuzu çok iyi yapmalısınız. İş planınızı çok iyi anlatmanız gerekiyor ve gideceğiniz ülkeyi tatmin etmeniz gerekiyor.
Gelelim son maddeye. Hollanda'ya serbest meslek sahibi olarak ya da ücretli çalışan olarak geliyorsanız eğer, aynı işverende 3 yıl çalıştıktan sonra artık çalışma iznine gerek yok. Yani 3 yıl içerisinde eğer aynı yerde çalıştıysanız hiçbir sıkıntı yok. Tekrardan başvurmuyorsunuz. Normalde diğer ülke vatandaşları için bu sene 5'ti.
Tekrardan çalışma izninizi uzatmaya gerek olmadan Hollanda'da çalışmaya devam edebiliyorsunuz.
Kısacası sizlere 5 tane avantajdan bahsetmek istedik. Yorumlarınız ya da sorularınız varsa yazabilirsiniz bizlere arkadaşlar. Gördükçe cevaplamaya çalışıyoruz. Lütfen ama lütfen bizleri beğenmeyi, bizlere abone olmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın. Algoritmalarımıza destek olmuş olursunuz.
Videoyu kapatmadan önce danışmanlık almak isterseniz bizden arkadaşlar dediğimiz gibi mail adresimizi aşağıya ve buraya ekrana bırakıyoruz. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Kısa süre içerisinde geri dönüş yapıyor olacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.